Arkadaşlar, bugünlerimiz sizlerle beraber bir tane bir video çekeceğim. Gördüğünüz gibi Akinotor oyunu yükledim ve burada birkaç diyeceğim ki annemi falan söyleyeceğim ve oyuna başlıyorum. Ne bileyim ya ben. Fikirler önemli. Yok, ne yapayım? Tekrar sorma diyeyim. Hayır, sağ ol. Bunu ki karakterin erkek mi? Ben arkadaşlar kendimi soracağım. Yok, annemi soracağım. Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Karakterin hiç evlendi mi? Evet. Karakterin seni doğurdu mu? Evet. Karakterin oğlu var mı? Evet. Karakterin Azerbaycanlı mı yaşıyor? Hayır. Karakterin PKK ile bağlantı. Arkadaşlar bu arada bu oyun bende var. Yani yükleyin, çok güzel bir oyun. Hayır. Annem hiç o oyunu bile tanımıyor. Hayır. Karakterin 5 seneden fazladır video çekim. Annem video çekmiyor ki. Hayır. Karakterin Konya'da mı yaşıyor? Hayır. Annem çeksin. Evet, buldu. <laughs> Buldu arkadaşlar. Şimdi okuyayım. Reklam alıp çıldıracağım. Kapatalım, evet. Tekrar oynuyoruz. Karakter YouTuber mu? Şimdi ben Emre Özdemir diyeceğim. Bu bir tane video çekecek. Evet. Karakter kız mı? Hayır. Karakter Minecraft videolar çeker mi? Hayır. Karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Evet. Karakterin uzun saçlı mı? Uzun değil ki. Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin kılıç kullanıyor mu? Evet. Karakterin Antalyalı mı? Hayır. Benim Antalyalı. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin kaslı bir vücuda mı sahip? Hayır. Karakterin YouTuber'da 1 milyondan fazla abonesi var mı? Evet. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Karakterin Enes Batur ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin asılı kilolu mu? Hayır. Karakterin saçları cık mı? Hayır. Karakterin sahnede konser verir mi? Hayır. Karakterinin erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin TikToker mı? Evet. Karakterin kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin mavi saçı var mı? Hayır. Karakterin yiyecek ile bağlantısı var mı? Hayır. Arkadaşlar bu arada hep hayır hayır diyorum. Karakterin Survivor'dan mı? Hayır. Karakterin Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı? Hayır. Karakterin dövmesi var mı? Evet. Karakterin bir gruptan mı? Hayır. Karakterin ünlü biriyle ilişki yaşadı mı? Hayır. Karakterin gerçek adı ile tanıyor mu? Ay ay ay. Hayda. Yanlışlıkla hayır dedim. Karakterin komediyle alakası var mı? Hayır. Emre Özdemir diyeceğim.
Sanırım. Ne? Bu değil ki, tapamadım. Hayır diyeceğim. Hayır. Devam edelim mi? Hayır arkadaşlar. Bugünlerim artık videoyu kapatalım. Bay bay, gördüğünüz gibi Emre Özdemir'i tapamadı. Bay bay artık. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.